Aa Figoş Abla, hoş geldin. Buyur.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Esma Nur.
Nasılsın? Hayır Figoş Abla, seni gergin gördüm.
Ah, Esma Nur çok korkuyorum. Çok ağrım var.
Ben sana bir su getireyim mi?
Ay iyi olur, sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ah.
Hiç korkulacak, endişelenecek hiçbir şey yok. Hiç korkmayın, Pırıl Hanım çok iyi bir doktordur.
Ay, çok korkuyorum.
Endişenizi alır sizi.
Ay inşallah. Oo, ay ay çok ağrıdı hiç.
Ben sizden hemen bir röntgen alayım mı? Sizi hiç bekletmeyeyim.
Röntgene mi? Tamam peki. Oo. Röntgen.
Buyurun böyle gelin.
Dişim ağrıyor, dişim ağrıyor.
Ağzını aç bir bakayım, dişini iyileştireyim, ağrına bir son vereyim.
Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Korkunun ecele faydası yok, kurtul artık bu diş ağrısından, ağzını aç bir bakayım.
Açmam ağzımı, açmam ağzımı. Yok yok açamam, açamam. Çok korkuyorum, açamam. Yok yok açamam, açamam. Ah, içim yanıyor. Of of, dişim ağrıyor.
Angulduruva aeratör, suction davye elevatör, rubber dam piyasamen.
İçim ağlıyor, dışım ağlıyor, ağlatıyor diş ağrısı. İyileştir beni Pırıl doktor, ağrıdan kurtar beni ne olur.
Angul duruva son fireser rubber dam piyasamen frezler ayratör sakşın davye elevatör ayna.
Çok korkuyorum Pırıl doktorum, diş aletlerinden korkuyorum. Ağrımdan kurtulmak istiyorum ama çok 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 da korkuyorum. Of, dişim çok ağrıyor. Çok korkuyorum.
Angul duruva ayratör sakşın davye elevatör rubber dam ayna ve sond. Korkuyu bırak, cesaretli ol, dişini tedavi edeyim. Çürük dişle özgür olunmaz, yoksa ağzında sağlam diş kalmaz.
Ah bu çürükler, bu çürük dişler, doktor dişin köküne iner. Göze göz dişe diş zafer senin, kurtuldun artık bu çürüklerden. Ah bu çürükler, bu çürük dişler, doktor dişin köküne iner. Göze göz dişe diş zafer senin, kurtuldun artık bu çürüklerden.
İşte bu kadar Figoş abla. Bitti.
Aa, bitti mi?
Evet.
Oh, kurtuldum. Ay hiç acımadı. Gerçekten de acımadı. Eli çok hafifmiş doktorum. Çok teşekkür ederim Pırıl Doktor. Çok teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Ay çok teşekkür ederim. Aa bitti. Oh çok iyiyim. Çok teşekkürler. Kontrolde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle Figoş abla.
Teşekkürler Pırıl Doktor.
Merhaba Figoş abla, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyi Buğra Hocam. Tedavimi tamamladım.
Mutlusunuz, gülüyorsunuz, her şey çok iyiydi herhalde.
Ay çok iyiydi, çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Tekrar bekliyoruz o zaman.
Zaten evet evet Pırıl Doktorum kontrole çağırıyor.
Kontrollere muhakkak gelin.
Geleceğim.
Tamam. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Buğra Hocam kolay gelsin.
Hoşça kalın. Bay bay.
Ay Esma Nur.
Figoş abla geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Esma Nur.
Korkulacak hiçbir şey yokmuş değil mi?
Ay evet çok iyiyim. Kontrolde görüşeceğiz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın o süreçte.
Teşekkür ederim Esma Nur.
Görüşürüz.
Oh kurtuldum. Ah bu çürükler, bu çürük dişler, doktor dişin köküne iner. Göze göz dişe diş zafer senin, kurtuldun artık bu çürüklerden.